Değerli öğrencilerimiz merhabalar. Birinci sınıf Hayat Bilgisi ders 3 ile devam ediyoruz. Evet, hayat bilgisindeki en önemli konulardan birisi de sağlığımız için alınması gereken önlemler. Aslında günümüzde de bu problemlerin çokça yaşandığı bir süreç içerisindeyiz. Sağlığımıza dikkat etmeliyiz. Sağlığımızla ilgili nasıl tedbirler almalıyız? Kişisel bakım aletlerimiz ve kişisel bakım için neler yapmalıyız? Bunları bugün bu derste sizlerle görüşeceğiz. Evet, tabii tekrardan bir aptik yardımıyla devam edeceğiz. Çünkü onun verdiği bilgilere önem veriyoruz. Diyor ki kişisel bakım denince aklınıza neler gelir? Şimdi bunu iyi bir düşünmek lazım. Kişisel bakım demek ne demek? Kişisel bakım bizim neler yapılması gerekiyor? Şimdi eğer bizler gün içerisinde kişisel bakımımızı iyi bir şekilde yapamaz isek burada bazı problemler ortaya çıkıyor. Mesela örnek veriyorum. Haftada bir veya iki defa banyo yapmaz isek. Ondan sonra her dışarıya çıktıktan sonra geldiğimizde elimizi yıkamaz isek 20 saniye boyunca. Eğer bu çalışmaları, bu temizlikleri iyi bir şekilde yaparsak, el yüz yıkamalarımıza dikkat edersek, kişisel bakımımız için mesela tırnakların uzaması. Yani bundan rahatsız olmamız gerekiyor. Çünkü bütün mikropların böyle içinde gezdiği bir yer. Eğer bu temizliklere iyi bir şekilde bakarsak kişisel bakımımızı güzel bir şekilde yapmış oluruz. Şimdi bunlar hep hatırlatma. Mesela ne diyebiliriz? Kişisel bakım denince aklımıza ne gelir dedik. Aklımıza el, yüz temizliği, başka ne gelebilir? Temizliği gelir. Başka ne gelir? Ben kısa kısa yazacağım. Ondan sonra tırnaklarımızı kesmek. Tırnaklarımızı kesmek veya bir tane daha var. İşte banyo yapmak, değil mi? Banyo yapmak. Bunlar hatırlatma çocuklar. Aslında bu. Şimdi ikinci hatırlayalım bölümüne gelelim. Kişisel bakım araçları nelerdir? Yani aslında bazı şeyleri çok ezbere gerek yok. Yani toplumumuzda en büyük problem bu. Biz bir şeyi niçin öğreniyoruz? Bunu iyi bilirsek hiçbir sıkıntı kalmaz. Örnek veriyorum. Tırnak kesiyoruz değil mi? Tırnaklarımızı kesiyoruz. Tırnağı neyle kesiyorsun? Tırnak makasıyla kesiyorsun.
Bakın ne oldu? Tırnak makası ile kesiyoruz. O zaman tırnak makası bizim kişisel bakım araçlarımızdandır. Yüzümüzü yıkıyoruz. Yüzümüzü yıkarken ne var? Havlu var. Değil mi? Havluyla işte kurutuyoruz ondan sonra. Bunun gibi kişisel bak mesela havlumuz, tırnak makasımız, bunlar hepsi kişisel bakım araçlarına sıralayabiliriz. Kişisel bakım araçlarına giriyor. Aslında hatırlatma yapıyoruz bir önceki dersleri. Hastaneye gitmezsek en yakın nereye gideriz? Şimdi çocuklar güzel bir soru. Yani Abdi'nin güzel bir sorusu daha. Ki hastaneye gitmez isek en yakın nereye gideriz? Şimdi malum her şehirde, her ilçede, artık her beldede, yani bulunduğunuz yerlerde böyle hastaneye hızlı bir şekilde gidememe imkanı olabilir. Yani gidemeyince ne yapacağız? Aile sağlık merkezleri, aile sağlık merkezleri veya bizim deyişimizle sağlık ocaklarına gidebiliriz. Yani buralarda tabii ne yapacağız? Gidip buralarda tedavimizin ilk teşhisini yapabiliriz. Veya buna benzer bazı çalışmalar yapabiliriz. Şimdi gelelim kişisel bakım denilince aklınıza neler geldiğini öğrendik. Şimdi dikkat, kişisel bakım dışında neler yapmalıyız? Şimdi kişisel bakım dışında neler yapmalıyız? Mesela giysilerimizi temiz tutmalıyız. Mesela ben aklıma gelen en önemli sorulardan birisi bu. Giysi temizliği. Aslında böyle gündüz başlayınca böyle sabah erken uyandık. Uyanınca ne yapıyoruz? Önce elimizi yüzümüzü yıkıyoruz. Bakın bu bir. İkincisi giysi temizliği. Günlük hayatta en çok böyle kullandığımız, dışarıda gezdiğimiz elbiselerimizi kirleniyor ve bunların temizliğine ihtiyacı var. Bunlara dikkat etmemiz gerekir. Mesela biraz önceki kişisel bakım araçlarından bir tanesi mesela saçımızı tarıyoruz. Neyle tararız? Tarakla tararız değil mi? Bakın. Burada da aynı şey geçerli yani. Giysi temizliğimize, ayakkabılarımızın temizliğine dikkat etmemiz, saçımızı taramamız gerekiyor. Evet, bu bir önceki dersin bir hatırlatması gibi oldu. Ama asıl mesele şimdi başlıyor. Diyor ki sağlığımız için neler yapmalıyız? Bakın. Sağlığımız için alınması gereken önlemler. Şimdi bir defa bir çocuk ne yaparsa etsin kesinlikle sağlığımız için en büyük önlemlerden birisi banyo yapmak. Eğer bir çocuk banyo yapmaz ise hiç konuşmayalım. Çünkü banyo yaptığınız zaman haftada 2 gün temizlenirsiniz.
Üzerinizdeki mikroplar gider. Temiz bir şekilde üzerinizi yeni temiz elbiselerinizi giyersiniz. Ben banyoyu sevmem. Olmaz. Hele hele bu yaşta, birinci sınıf öğrencileri için konuşuyorum. Bu yaşta eğer temizliğinize dikkat etmezseniz büyümenize de zarar verir ve hastalıklara da kapılabilirsiniz. Bu kesin yani. Bir diğeri dişlerimizi fırçalamak dedik. Bakın bu kişisel bakım araçlarını da içine alabilir. Dişlerimizi fırçalamak. Çocuklar hani bu diş fırçalama önemli yani. Eğer dişlerinizi fırçalamazsanız bir gün bir bakmışsınız dişinizde bir sızı ve bu sızı beyinle alakalı. Çünkü orada geçen bazı işte sinirler beyine gidiyor ve gerçekten koşa koşa bir dişçi aramak zorunda kalabilirsiniz. Ne yapacaksınız? Dişinizi fırçalayacaksınız. Ama nasıl fırçalayacaksınız? Hemen şimdi çocuklarda bir metot oluşmuş. Hemen tak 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 yapıyorlar, bitiriyorlar. Diş fırçalamak böyle bir şey değildir yani. Böyle sakin bir şekilde böyle saya saya mesela bir tarafı yapıyoruz 10 kere saya saya temiz yapmalıyız. Elbiselerimizi temiz tutmalıyız. Çok önemli. Mesela çocuk okuldan geliyor veya dışarıda oyun oynuyor. Geliyor o elbiselerle içeriye giriyor. Bütün zaten biliyorsunuz bu virüs olaylarından da en çok buna yaşadık. Çocuk gelip evdekilerine bulaştırabiliyor. Onun için temizlik en önemli olay. Tırnaklarımızı kesmek. Mikropların en çok barındığı yerlerden birisidir tırnaklar. Eğer buna da dikkat etmezsek bu sefer bu mikroplar ne olacak? Vücudumuza girmiş olacak ve böylece de sıkıntılar yaşamış olacağız. Evet, kısacası sağlığımız için alınması gereken önlemlerden eğer hastalanmak istemiyorsanız, sağlıklı yaşamak istiyorsanız banyo yapmak haftada 2 gün, dişlerimizi fırçalamak, elbiselerimizi temiz tutmak, tırnaklarımızı kesmek önemli kişisel bakımımız için çok önemlidir. Şimdi diyor ki mevsimlere göre neden giyinmeliyiz? Şimdi mevsimlere göre neden giyinmeliyiz? Şimdi eğer biz mevsimine göre giyinmez isek bu sefer hasta olmuş olacağız. Ne demek bu? Eğer mevsimlere göre giyinmezsek yaz mevsiminde kış elbiseleri, kış mevsiminde yaz elbiseleri giyersek yine sağlığımızı kaybedeceğiz. Yaz mevsiminde kaban, mont vesaire giyemeyiz. Pişeriz yani. Kış mevsiminde ise kısa kollu tişörtler giyemeyiz. Hastalanmamızı sağlar. Hele düşünün yani böyle çok soğuk, kar yağıyor. Sen diyorsun ki ben tişörtle gezeceğim. Gezemezsin. Her mevsimin kendine göre özellikleri var. Onun için biz o mevsimin kendine göre kıyafetlerini giymek zorundayız. Çünkü sağlığımız için bu da önemli bazı doneler, bazı kavramlar, bazı şeyler. Önemli. Evet, önemli. Yine Aptik piyasada. Aptik ile gerçek hayat hikayeleri.
Diyor ki Aptik, bakın bir dinleyelim ne demek istiyor. Bizim köyde çok güzel çilek tarlaları var. Dedem her yıl çilek yetiştirir. Bu yıl çilekler o kadar güzeldi ki bakmaya doyamadım. Tarlaya girdim ve çilekleri doyasıya yedim. O kadar yedim ki midem ağrıdı diyor. Evet, sizce Aptik nasıl bir hata yapmış olabilir? Evet, düşündüğümüzde çocuklar Aptik nasıl bir hata yaptı? Bu nasıl bir hata yapmış olabilir? Çocuklar, sağlığımız her şeyden önemli. Eğer sağlıklı değilseniz ödevinizi yapamazsınız. Sağlıklı değilseniz top oynayamazsınız. Sağlıklı değilseniz koşamazsınız. Sağlıklı değilseniz çevrenizdeki insanlara gülücük dağıtamazsınız, saçamazsınız, dağıtamazsınız. Ne olacak? Aptik'in hikayesine dönersek buradan. Eğer pazardan, manavdan aldığınız meyveleri, sebzeleri kesinlikle ve kesinlikle yıkamalısınız. Yıkamadan yediğiniz zaman o zaman hastalıklar vücudunuza girer ve kısa zamanda hepiniz hasta olursunuz. Evet, bu çok önemli. Bu hataya düşmemeliyiz. Şimdi Aptik de tabii çilek tarlaları güzel olduğu için hemen hepsini yemiş bulundu. Bu hatayı düzeltmek için ne yapmalıydı? Toplayabilirdi değil mi? Çilekleri toplayıp evet bol bol yıkayabilirdi değil mi? Bol bir suyla, yani suyla yıkamalıydı. Evet, yıkamalıydı. Yıkamadığı için ne oldu? Böylelikle de hasta oldu. Evet çocuklar, sağlığımız çok önemli. Onun için bu bir hayat meselesi yani. Artık günümüzde ciddi bir problem. Herkes bunu annem söylediği için değil. Bakın, sabah kalktınız. Önce elinizi yüzünüzü. Çünkü çocuk var, bakıyorsunuz çapaklarıyla geziyor. Okula öyle gidiyor. Öyle değil. Saçımızı güzelce yıkamalıyız. Yüzümüzü iyice yıkamalıyız. Sonra bunun ek olarak yani annemize yardım olsun diye yatağımızı düzeltmeliyiz. Sonra okul elbiselerimizi veya dışarı elbiselerimizi giymeliyiz. Saçımızı taramalıyız. Ayakkabılarımız temiz olmalı. Banyo yapmalıyız. Dişlerimizi fırçalamalıyız. Bu diş meselesi yani günde 3 defa fırçala ne olacak yani? Toplam 1 dakika 2 dakikada bitiyor yani. Düşünün yani ben çok yaşadım bunu. Mesela bakıyorsunuz Uyumadan önce dişini fırçalamadan yatıyor çocuk. Sonra bakıyorsunuz akşam o mikroplar zaten şekerli bir şeyler yemişse dişin altından böyle oya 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 orayı bitiriyor, simsiyah ediyor. Sonra çocuk kalkıyor, dişim ağrıyor. İşte bunlara maruz kalmamak için ne yapacağız? Dişlerimizi fırçalayacağız, elbiselerimizi temiz tutacağız, tırnaklarımızı keseceğiz. Evet, hayat bilgisinde ders 3'ümüz burada bitti. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.